Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Lokma tatlısı yapacağız bugün. Lokma tatlısı için önce şerbetimizi hazırlayalım. üç su bardağı şekere iki buçuk su bardağı su ilave ediyoruz. Ocağa alıyoruz. Bir karıştıralım şeker karamelize olmasın alttan. Diğer yandan hamuru hazırlayalım. Hamuru için bir tatlı kaşığı maya, bir bardaktan bir parmak eksik su ilave ettim. Bir yemek kaşığı şeker, bir fiske de tuz ilave edelim. Çırpalım. Bir fiske tuzumuzu ilave edelim. Evet, unumuzu da ilave edip kek hamurundan biraz koyu olacak şekilde bir hamur yoğura yapalım. Biraz daha un ekleyelim. Tabii un, e, suyu ununuzun kıvamına göre artırıp e, eksiltebilirsiniz. Evet, hamurumuz hazır. Hamurumuzun pürüzsüz hale getirelim. Üzerini streç bir şeyle kapatalım ya da kapağı varsa kapatalım. Bir saat kadar dinlensin. Yarım saat olur. Hamurumuzun kabarmasına bağlı. Diğer yandan şerbetimiz oldu. Şerbetimizi başka bir kaba alalım. Soğusun. Tenceremize yağ aldık. Yağ kızdırdık. Ee, yağ iki bardak kadar yağ ilave ettik. Hamurumuz da mayalandı. Hamurumuzu da sıkma torbasına aldık. Daha kolay sıkalım diye. Kaşıkla da dökebilirsiniz. Ama sıkma torbasında daha kolay oluyor. Daha rahat, rahat yapabiliriz diye böyle bir şey yaptım. Evet, mutfak makası yardımıyla lokmalarımızı keselim.
Ne?
Evet, lokmalarımız kızaracak. Kızardıktan sonra e, sıcak çıkarttığımız lokmayı soğuttuğumuz şerbetin içine atacağız. Şerbetimiz bir, biraz koyu bir şerbet olacak. Çıtır çıtır olması için zaten e, şekerini fazla, suyunu da az ilave ettik. Şerbet kaynadıktan sonra on dakika kaynatacağız, kapatacağız. Ve bir geniş kaseye alıp ılıdıktan sonra dolapta soğutmamız daha iyi olur.
Lokmalarımız kızarıyor. Bu arada e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz yaptığımız pastalarımızı, yemeklerimizi. Evet, lokmalarımız kızardı. Kızaran lokmaları soğuk şerbete alıyoruz. on beş yirmi dakika, şerbetli seviyorsanız yarım saat durdurabilirsiniz. Az şerbetli seviyorsanız on beş dakikada alabilirsiniz. Ve servis kasesine alıp servis yapabiliriz. İkinci lokmaları attım ben. Evet, lokmalarımız hazır. Afiyet olsun.